Bünyamin Hocam merhabalar, hoş geldiniz yirmi dört ekranlarına diyorum ve az sonra Akşam Gazetesi yazarı Doçent Doktor Oğuzhan Bilgin ve yine Akşam Gazetesi yazarı Kurtuluş Tayız da bizlere katılacak. Bünyamin Hocam ilk, ilk olarak e, sizinle başlayalım isterim. Şimdi C H P'de değişim tartışmaları sürerken, istifa çağrıları devam ederken şaşırtıcı bir haber geldi. E, C H P'den istifa eden Abdüllatif Şener, Kemal Kılıçdaroğlu'na ilk turda oy vermediğini açıkladı. Aslında ikinci turda da kime oy verdiği bir e, muamma olarak ortaya çıktı. on dört Mayıs'ta Kılıçdaroğlu'na oy vermedim. İlk turda Sinan Oğan'a oy verdim. İkinci turda geçersiz oy kullandım dedi. Fakat kullanmış olduğu sandıktan da geçersiz bir oy e, çıkmadı. Başka partilere verilen kırk milletvekilinden bahsediyoruz devamlı. Yeni Şener vakalarının zemini olmaz mı bu durum? Bununla ilgili neler söylersiniz? C H P'lileri C H P'den böylesine uzaklaştıran şey neydi?
Ya şimdi e, şimdi son cümlenizden yola çıkarak e, ne diyebiliriz gerçekten? Yani Cumhuriyet Halk Partisi'ne sonradan eklemlenenleri Cumhuriyet Halk Partisi'nden uzaklaştıran şey neydi? E, kan uyuşmazlığı. Yani e, uzun zamandan beri Cumhuriyet Halk Partisi aslında önce merkez sağa sonra da daha muhafazakar sağa doğru açılmaya çalışıyordu. Onlarla birlikte işbirliği yaparak anca e, AK Parti'yi devirebileceğini düşünüyordu. Ona göre de bir politika oluşturdu. O bağlamda da birçok isimle işbirliği yaptı. Aslında o işbirliği yaptığı isimlerin Abdüllatif Şener'i sadece listeye koymamış değil. Mesela Cihangir İslam'ı da listeye koymadı. Ee, geçen dönem e, Refah Partisi'nden, e, daha doğrusu Saadet Partisi'nden bir şekilde e, aday olan ama daha sonra Cumhuriyet Halk Partisi milletvekili olan Cihangir İslam'ı da e, listelere koymadı. Ya da Mehmet Bekaroğlu'nu da e, dikkat ederseniz listelere koymadı. O, o tarafı bir, bir şekilde kapatmış. E, yeni isimlerle devam etmişti aslında Cumhuriyet Halk Partisi. Yeni isimler dediğimizde e, DEVA, Gelecek ve Saadet Partisi'nin belirlediği isimlerdi. Onlarla birlikte devam etmişlerdi. E, şunu söyleyebiliriz, genel olarak şunu söyleyebilirim. Yani iki binin başında de başlayan önce merkez sağa, sonra da muhafazakar sağa doğru açılım e, ve bu yolla AK Parti'yi bir şekilde bitirme projesi aslında başarılı olmuş olsaydı, yani seçimden başarılı çıkmış olsaydı e, büyük ihtimalle Kılıçdaroğlu çok büyük bir siyasetçi olarak anılacaktı. Başarısız oldu. E, bu sefer e, bizatihi C H P içindeki kavgayla tetiklemiş oldu.
Çünkü bu sefer az mı verdik, çok mu verdik, az mı taviz verdik, çok mu taviz verdik meselesine döndü e, tartışma. E, ve e, geleneksel C H P'liler e, çok taviz verildiğini, bu kadar fazla tavize gerek olmadığını söylemeye başladılar. Bir nevi artık madem muhalefetteyiz, yani küçük olsun bizim olsun parti meselesine doğru döndü. Tartışmalar aslında biraz bununla alakalı yaşanıyor. E, peki ama bundan sonra mesela gerçekten muhafazakar sağı e, Cumhuriyet Halk Partisi yeniden kendi yanında tutabilir mi diye sorsak, o da biraz zor. Yani tamam, Abdüllatif Şener'i eleştirebilirsiniz. E, Abdüllatif Şener sonuçta e, Saadet Partisi kontenjanından girdi. Sonra da Cumhuriyet Halk Partisi'ne kaldı. E, onu eleştirebilirsiniz. E, geçmişte mesela başka partiye <clears throat> oy veren tek C H P'li değil Abdüllatif Şener. Geçmişte H D P'ye oy veren birçok C H P'li oldu. Bunu da açıkça ifade ettiler. E, ama H D P'ye oy vermek C H P'liler için büyük bir handikap değil. E, bizatihi aslında yabancı saydıkları, öteki saydıkları Abdüllatif Şener'in oy vermemesi onlar için daha büyük bir sorun oldu. Bu şunu gösterdi ama altı çizilmesi gerekir. Yani demek ki Abdüllatif Şener gibi olanlar, yani muhafazakar sağdan gidenler Cumhuriyet Halk Partili asla olamıyorlar. Ya da Cumhuriyet Halk Partililer asla onları kendilerinden kabul etmiyorlar, kabullenmiyorlar. Bir de biraz da bunu göstermiş oldu. Yoksa bunu göstermemiş olsaydı mesela H D P'ye oy veren Cumhuriyet Halk Partilileri de çoktan dışlamış olurlardı. Hayır, hiç öyle bir şey olmadı dikkat ederseniz. Yani özellikle e, radikal sol kanatı Cumhuriyet Halk Partisi'nin H D P'ye yakın bir siyaset yaptığı için H D P'ye oy veren, e, tekrar Cumhuriyet Halk Partisi'ne gelen kişiler hüsnü kabul görebiliyorlar. Ama e, muhafazakar sağdan gelen kişiler Cumhuriyet Halk Partisi'nde her zaman bir öteki olarak yaşamlarını, siyasi yaşamlarını devam ediyorlar gibi geliyor. Abdüllatif Şener meselesine biraz böyle bakmak lazım.
Hı hı.
E, yani şöyle bir şey, Cumhuriyet Halk Partisi'nin büyük çıkışı diyebileceğimiz muhafazakar sağa doğru da açılım çıkışı çöktü. E o çöküşten sonra da aslında iç tartışması başladı. O zaman peki suçlu kim? E neden bu kadar çok milletvekili verdik? E, daha küçük olsaydı, bizim olsaydı daha iyi olmaz mıydı tartışması başladı. Ama şunu söylemek lazım, seçimi kazanmış olsalardı bu tartışma asla olmayacaktı.
Ee, peki Kılıçdaroğlu pişman mıdır? Bununla ilgili neler söylersiniz?
Doğrusu ben Kılıçdaroğlu'nun pişman olduğunu düşünmüyorum. Kılıçdaroğlu e, yolunun doğru bir yol olduğunu e, ve politikasının da doğru bir politika olduğunu düşünüyor.
E, bundan sonra da Kılıçdaroğlu bu politikadan çok vazgeçecek değil. E, ben ama sonuçları itibariyle kötü oldu. E, onu toparlamaya çalışıyor.
Hı hı.
Onu toparlarken de e, aslında genel olarak kullandığı taktik e, soğutma taktiği. Yani tamam adaylar var, e, kongre tarihi belli ama mümkün olduğu kadar tartışmaları soğutmaya çalışıyor. Çünkü şunu biliyor Kılıçdaroğlu, tartışma ne kadar çok soğursa Ekim'de karşısında bir adayın çıkma ihtimali o kadar az olacak.
Hı hı.